Selam.
Selam. ODTÜ günlüklerinin yine yeni bir videosuyla başlangıcımız Yasemin'le oluyor her zamanki gibi.
Evet. Her zaman.
Evet, ne yaptık bugün?
Dersten çıktık.
Evet, senin dersin kaçtaydı?
Benim on iki kırktaydı, üç, üç buçuğa kadar.
Hı hı.
Ee, Sude'ninki de dört buçuğa kadardı. Ben üç buçuk dört arasında gittim Sude'yi beklerken velisi gibi.
Aynen. Beni bir anda gördü. Evet, annem gibi beni almaya geldi böyle, çok mutlu oldum. Böyle koşa koşa dedim. Geldim hemen anne. <laughs> Bana şey diyor, kızım dersine bak, dikkatli ol, hiçbir şeyle uğraşma, dersini dikkatli dinle.
<laughs> İyi güzel dinlesin diye tembih ettim yani.
Aynen. Organik kimyaydı zaten, ona girdik, bir beynimiz yandı. Ya ikinci haftadan yeni şeyler görmeye başladık ya, ben çok mutluyum. Geçen sene çünkü işte a lisenin devamı diye bayağı sallamadığım olmuştu benim. Ondan sonra bize girdi o.
Birinci sınıf full öyle oluyor ama zaten.
Aynen. İşte ondan sonra çıktık, oturduk bir yerde. Ee, yarın benim kimya labım var, ona çalıştık Özgür'le. Ondan sonra Özgür'ü saldık, geldik buraya oturduk, sohbet muhabbet ediyoruz.
Evet.
Böyle. Yarın da bir de kimya labından sonra biyoloji labım var falan. Onları da çalışmam lazım. Hemen artık tempoya direkt giriş yani.
Evet ya, ikinci haftadan bayağı bir yoğunluk başladı.
Aynen.
Bizim de matematikte ödev grupları falan var. Hani her hafta böyle beş tane soru verecekler ama üç kişi iki hafta boyunca o soruları çözmeye çalışacağız falan.
Ehe.
Bayağı keyifli yani. Benim de labım olmasa bile acı, acı çektiğim anlar <laughs> olacak büyük ihtimal.
Aynen. Ya bizim ilk haftadan organik kimya hocamız direkt ödev verdi ve şey hani ikinci, üçüncü ve dördüncü chapter bitirdikten sonra Kasım falan bu arada ödevin teslim tarihi direkt verdi. Ona da bakarım. üçe geçtik anca. dörte geçince onu da yapacağım. Öyle. Bu şekilde haftamız başladı.
Başladı.
Oy. Bayağı bol bol çalışmalı bir hafta olmasını diliyorum.
Evet ya.
Gerçekten.
Öyle umuyoruz.
Evet.
Yapacağız, başaracağız.
Günü gününe.
Aynen.
<laughs> Günü gününe. Bugün o kadar yoğun bir gündü ki hani bugün tamı tamına altı saat labım vardı. Bir günüm labda geçti. Daha sonra amatör astronominin toplantısı vardı. Ona da gittim. Ondan geldim. Yemek söyledim ve şu an anca oturdum. Saat sabah dokuzdan beri labtayım. <laughs> Ve her haftam böyle geçecek. Yani ODTÜ'de okumak istiyorsanız ve bir temel bilimler öğrencisiyseniz gerçekten tekrardan düşünün derim. Abi korkunç bir gündü yani bugün. Zaten uykusuzdum. Yani bir türlü uyuyamadım falan. Onun üstüne böyle bütün günün yorgunluğu şu an çıkacak. Hani hafta benim için, ya bugün günlerden salı, hafta benim için bugün bitti diyebiliriz. Saat sabahın dokuzunda organik kimya labım vardı. Ona girdik çıktık. E, iki saat falan sürdü o bu arada. Hani on bir kırkta falan çıktık. Gerçi o da üç saat falan, yani toplam yedi saat diyebiliriz. <laughs> Ondan sonra zaten iki saatlik bir boşluğum vardı. İşte orada takıldık falan. Sonradan biyoloji labına girdik ve biyoloji labı Konuşmak istemiyorum ya. Gerçekten bugün girdiğim biyoloji labı hayatımda girdiğim en kötü lablardan birisiydi. Yani hiçbir şey yapmadık. Gerçekten hiçbir şey yapmadık. Yani ben çok heyecanlı bir şekilde falan gitmiştim hatta laba. Çünkü göreceğimiz şey yani hücre biyolojisi labı bu arada. Lab asistanlarımız falan çok tatlı. İşte böyle ilgilenişleri de çok tatlı. O anlamda hiçbir sıkıntı yok ama hiçbir şey yapmadık hani. Daha çok lecture üzerine zaten bir labtı. Ve full hani iki defa falan ara vermek <laughs> durumunda kaldık mesela. Hani hoca bize gösterdi, işte asistan bize gösterdi, işte şunu şöyle yapmalısınız, bunu böyle yapmalısınız falan diye. Yani normalde böyle olması gerekiyor prosedür falan dedi. Hani eğlen bir yere kadar eğlenceliydi. Sonradan işin eğlencesi bir nevi kaçmaya başladı bir süre sonra çünkü bitmedi. Hani o lecture hiçbir şekilde bitmedi yani. Hücre sayımı yaptık. Bayağı. E, literal hani kareler var. Bu karelerdeki hücreleri saymanız gerekiyor ve buna göre işte normalde sekiz tane kare var. Yani üstte ve altta olmak üzere köşeleri saymanız gerekiyor ve bu toplamda sekiz kare demek ve bu sekiz kareyi saymanız gerekiyor. Gruplar zaten yedi kişilik. İşte herkes bir köşeyi saysın falan filan diye şey yaptık. Tamam dedik hani okey falan ama normalde gözükmesi gereken kareler gözükmedi. E, öyle olunca nereden sayacağımızı bilemedik falan. Ve en sonunda artık o kadar böyle hani bir şeyi görmeye çalışıyoruz, göremiyoruz. E, hocaya gösteriyoruz. Hoca bak şurada şurada var diyor. Bakıyoruz yok, kare yok. Hani ortada kare yok yani. <laughs> Ve en sonunda dönüp birbirimize dedik ki ya bence biz delüzyondayız. Hani gör, görünmüyor çünkü. Yani biz gördüğümüze inandırmaya çalışıyoruz kendimizi falan dedik. Bayağı bir hani bir yerlerde hani gerçekten kendi hayalimde de uydurmuş olabilirim. Çizgiler falan gördüm. Orada kareyi gördüm ve saydım. Bir arkadaş zaten ilk sayan kişi iki yüz iki tane saydı. Ben iki yüz yetmiş dört tane saydım. Ve onu artık böyle herkesin de bakması gerekiyordu ama lab saati bitecek filan, böyle saat beşe, beş yirmi falan böyle. Artık ilki saydık, ikinciyi de ben saydım. Daha sonra hoca geldi, işte diğerlerini de sayalım mı dedik. Daha sonra dedi ki ya saymayın boş verin, hani ortalamadır filan, siz bunun ortalamasını alın falan, ona göre çarpın filan dedi. Yani toplamda sanırım bizim bulduğumuz sample'da toplam yirmi sekiz milyon beş yüz altmış bin tane hücre var yani. Ve biz bunun e, iki kareden sayımını yaptık mesela. iki yüz yetmiş dört tane hücreyi sayarken böyle gözlerim birbirine girdi gibi hissettim ve artık böyle yani gözüm yoruldu yani sayarken böyle. Çünkü ortada kare yok, bir şey yok filan. Hallettik ama. Şimdi zaten yarın saat bire kadar kimya lab raporu var. Onu da e, sadece hani baktık sorulara filan, e, sadece geçirmem gerekiyor bir şeylere. Böyle. <laughs> Yani aşırı yorgunum ve her hafta salı günü böyle geçecek. Yani ben BioLab'dan çıkmak için çığlık atacaktım yani. Çünkü sanırım hiçbir şey yapmayıp bu kadar uzun süren tek labımız olabilir şu zamana kadar. Başım ağrıyor. Açlıktan karnım ve başım ağrıyor. Yarın da dokuz kırkta dersim var. Geçen haftanın boşluğunun üzerine bugün gerçekten hani ayarsız. Yani geçen hafta böyle çok boştu. Bu hafta bir anda böyle yüklendiler falan. Her salı benim bir sendromum olacak. Yani herkesin pazartesi sendromu olur mesela. Bende salı sendromu olacak. Bütün gün labda olacak. Ne güzel.
The term also refers to a laboratory-produced image of a person with a chemical substance called colchicine, which blocks cell division in metaphase where the chromosomes are in their most compact form.
Geçen hafta da şey çekemedim.
Işık.
Yani konuşacağımız şeylerin içeriği var. Dediğim gibi tekvando nedir? Onu Büşra anlatacak. Ee, daha sonrasında tekvando olarak, takım olarak biz okulumuz için ve kendimiz için neler yapıyoruz? Çalıştığımız disiplin...
Benim tipim.
Arkadaşlar biz mont giydik.
Mont mu giydik sadece? İçimde içlik var.
Kalın giydik. Çok soğuk bir anda yani. En son biz Sude'yle herhalde artık havalar soğusun, kış gelsin diye yakınıyorduk bayağı bir.
Ya biz ne desek elimizde kalıyor zaten bu hafta.
Gerçekten. Sude topuk sesinden rahatsız oluyorum.
Ay topumu değiştireyim. <laughs>
Uyuyamıyorum Sude. Öyle işte Sude'nin dersi vardı.
Ayağımı vermemi ister misin sana? Çıkarıp vereyim abla, ayaksız olayım.
Yok kanka sağ. Uç bence. Kendi çözüm yöntemini kendin bul.
Haftam bitti.
Ee, hafta bitti.
Haftamız bitti.
Gerçekten hafta bitti. İki, üç hafta geçti. İki hafta sonra sınavlar başlıyor. Yani ve kış geldi.
Çok soğuk. İnanılmaz soğuk.
Öyle.
Biz de şey diyorduk. Ay bir sıcak bir soğuk. Niye böyle soğuyacaksa tam soğusun.
Evet, adam gibi soğudu. <laughs> Gerçekten tam soğudu. Ben yapacak bir şey yok.
Ben de çekeceğim, ben de çekeceğim.
Tamam, sen de çek.
Dur.
Böyleyiz.
Kameranı silseydin kanka.
Ananı s- <laughs> Kanka benim genzimde bir şey var. Ben anlamadım. Ben hasta olacağım herhalde.
Olmayacaksın olmayacaksın öyle şeyler söyleme. Diyeceksin ki yani beynini e, kandıracaksın o konuda.
Hı. Ha.
Benim vücudum dirençli. Ben hasta olmam.
Hı hı. Hı hı.
Beyin bunu kodladığı zaman sana daha çok direnç gönderiyor zaten.
Ben hep öyle yapıyorum. Ben hep bitki çayı içiyorum sırf plasebo etkisi yaratsın ben de diye. Şimdi ben Reşat dersinden çıktım. Saat beş buçuk. Ben zaten yani Yasemin'e dedim ki ne yapıyorsun?
Ya yavrum o kadar beyni yanmış ki konuşamıyor şu an. Alt yazı geçeriz buraya.
<laughs> İntegrali volüm şeklinde görünce bir an böyle bir kafam yandı, kusura bakmayın. İşte Yasemin'in dersi bitiyor, benim dersim başlıyor. Yasemin de kıyamam geldi benim yanıma.
Evet.
Böyle iki saat mat gördüm.
Yüksel projeyi kapattım. Kapıları kilitledim.
<laughs> Aynen, gerçekten beş buçukta kapanıyor.
Sude dersten çıkana kadar.
Ben dersten çıktım. Yüksel proje kapandı yani.
Evet. Her yer kapanmıştı.
Öyle. Ve hava buz gibi. Gerçekten donuyoruz.
Donuyoruz ya. Hava soğuk mu? Yo, sıcak.
Yo sıcak. Ders çalışmaya gidiyoruz da biz önce bir, bir, bir ben bir kafa rahatlatmak istiyorum gerçekten. Ondan sonra ders çalışırız.
Ama çalışacağız.
Çalışacağız çalışacağız.
Fizik.
Hı?
Fizik. Fizik, fizikten önce hangi sınavın var senin?
Ne fizik? Bilmiyorum ki, bakmadım.
Oo, fizik ayın ikisinde.
Nasıl lan?
Bayağı.
Kanka bizim sanırım fizikle kimya çakışıyordu.
iki Kasım.
Ben aynı günde iki sınava gireceğim. Biri dokuz buçukta, biri de şeyde bir buçukta.
Bir buçukta. Büyük ihtimal kimya dokuz buçukta olur.
Hı hı.
Fizik bir buçukta olur.
Hocaya zaten onu dedik. Hocam saatlerine kadar aynı, ikisini bir buçuğa koymuşsunuz. Biz kendimizi mi bölelim dedik. Hoca dedik ya dokuz buçuk ya iki buçuk şey üç buçuk dedi. Biz de dur. Benim kolum ağrıyor ya. Biz de dedik ki biri hemen oradan atladı şey dedi. Hocam fizik sınavları iki saatte sürüyor dedi. Siz en iyisi dokuz buçuk yapın dedi.
O zaman fizik sabahtan.
Dokuz buçuğa aldılar. <laughs> Birisi hocam aynı günde iki sınava gireceğiz. Günü değiştirme imkanınız yok mu? Hoca sadece şey yaptı. <laughs> Ehe yaptı ve gitti. <laughs> Ay.
Yok öyle bir şey. Mm-mm. Ama iki Kasım'da yani bayağı az kaldı, onu söyleyeyim dedim.
Böyle.
Sen dün,
iki Kasım çok erken lan.
sen dün benden kitapları istedin ya, ben herhalde çalışmaya başlayacaksın diye istedin sandım.
Yani soruları kitaptan çözüyor o yüzden.
Evet.
Kanka çok da bir şey yok şu an. Biz full şey görüyoruz ya.
Vektör falan ya. Hız, vektör.
Kanka şey bağıl hareket vardı ya, İngilizcesini unuttum şu an.
Evet.
Bağıl hareket gördük literal.
Anladım.
Basit yani.
Şey bak, bir tane soru kesin şeyden çıkacak.
Hı.
Ee, soruları veriyorum şu an.
Ver, ver abla.
<laughs> Fizik sorularını veriyorum. Bu I, J, K var ya, üç, üç boyutlu vektör hesaplama.
Hı. Ben düşe, ben bugün öleceğim.
Dikkat et. Üç boyutlu vektör hesaplama var ya.
Hı.
Ondan garanti bir tane soru çıkacak.
Ya iyice on üç boyut şeyinde ya benim de hep üç boyuttan sorgula. Benim üç boyut düşünce tarzı şeyim yok.
Onun, onda ben de zorlanıyorum biraz.
Kapanıyor benim benim bok gibi. Ama anladım ben onu. Bu derste gördük çünkü.
Tamam. Orada, oradan kesin bir tane soru çıkacak.
Garanti yani.
Hı.
Onun dışında çıkmışlara bakarız işte.
Ben çıkmışları da almadım.
Bende var, indiririm aşağı. Hatta ben de iki tane olması lazım da bir bakayım.
Getir getir.
Atmadıysam veririm.
Getir getir. Daha ayın on sekizi. iki Kasım'a
on dört gün var. iki hafta var.
mis gibi. Böyle.
Evet.
Donuyoruz.
Bir de benim ayın otuzunda başlıyor sınavlarım. otuzunda ikisinde, altısında, on birinde.
Çalışırız abla. Benim zaten not geçirmem lazım.
Sınav.
İyi oldu.
Tamam.
Böyle.
Ben not geçirme olayını da bıraktım bu arada.
Kanka elim yoruldu.
Ver ben tutayım. Ben not geçirme olayını bıraktım bu arada. <laughs> Çünkü dersi, heh, derse, derslere gidiyorum zaten.
Derslere gitmeye başladın değil mi?
Ee, dersleri daha dikkatli dinleyebilmek için e, notları almıyorum. Yani not alıyorum ama sadece çok önemli gördüğüm kısımları not alıyorum. Çünkü hocanın yazdığı şeyi yazmaya yetiştirmeye çalışırken bazen anlamakta kaçırıyorum ve dersin geri kalanı gidiyor, anladın mı?
Hı. Hı. Ehe.
Bir de e, bizim matematik bölümünde tahtalar böyle dörtlü şekilde ve e, ben bir taraf tam otur, ortada oturmazsam ya sağ ya sol tahta bir şekilde parlıyor ve ben göremiyorum.
Aynen. Ya o Y T'de de var. Böyle kör oluyorsun ya görene kadar.
Evet, hani parlıyor, göremiyorum en önde otursam bile. O yüzden o, o tarafı fotoğrafını çekiyorum mesela.
Hı.
Fotoğrafını çekince de yazamıyorum.
Ve onu yaptığında da çıkmıyor. Onu yap.
Yazamadığım için de notlarım çok düzensiz oluyor.
Biz ne taraftan gidiyoruz? Bizim buradan dönmemiz lazım.
Heh, böyle.
Yani yetmiş soru arka arkaya fizik çözmüyordum. Orada bir chapter'a göre yetmiş.
Kanka ara vere vere çözersin yani.
Aynen ha. Çözerim kanka. Çok güzel çözerim.
Şu an bir şey söyleyeceğim. Zaten e, ilk sınavda birinci chapter, ikinci chapter yok mu? Kaç tane var?
Bilmem.
üç dört vardır hani. Maksimum dört tane vardır.
Bakmadım. Syllabus'a bakmadım.
Ben de o kadar bakmadım. Sınav tarihini biliyorum sadece. Onları da uğraşmak lazım.
Çıkmışları var değil mi? Bekle. Çıkmışlar var değil mi?
Var.
Tamam, çıkmışları bitireceğim, bu kadar. <laughs> Bu kadar. Kitaptaki o kadar soru.
Kanka yetmiyor işte ya. O yetmez.
Kanka.
Hani şöyle bir şey, dersi geçmeni yettirir ama ne bileyim B B üstü vermeni yettirmez.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Çıkmışların biraz abartıldığını düşünüyorum. Çünkü mat yüz on yediyi tekrardan aldığımda hiçbir kere bile çıkmış doğru düzgün çözmedim. Ve B A verdim.
Gerek yok. Evet işte gerek yok.
B A verdim.
Çünkü çıkmışlar da zaten kitaptaki sorular, anladın mı? Kitaptaki soruların benzerlerini, sayılarını değiştirerek falan. Aa, yemekhanede yemek mi yesek?
Hayır.
Ne varmış ki bugün?
Ben şu an buraya bırakacağım kendimi. Barbunya.
Barbunya, bulgur pilavı, şehriye çorbası.
Öğlen balık vardı.
Iy, akşam balık varmış. Ben balık sevmiyorum.
Böyle.
Elim üşüdü.
Her yerim şiş. <laughs> O kadar kötüyüm ki hani böyle dün zaten rüzgar mı yedim, soğuk mu aldım bilmiyorum, böyle hiçbir derse gidemedim zaten. Ya salı günü beni mahvetti ya. Yani salı günü yedi saat lab, travmatize olmuş gibiyim <laughs> gerçekten. Atamadım üstümden. Çok büyük bir yorgunluk ve hani resmen bedenim diyor ki uyuman lazım. Hani şeyin de etkisi çok büyük. Zaten bu gündemden dolayı da bayağı bir kafam çok bulanık. Herkesin kafasının bulanık olduğu gibi yani. Yani ne desem boş gelecek gibi hissediyorum gerçekten. Hani kendimi derslere adapte etmeye çalışsam da, derslere abanmaya çalışsam da o gündem beni hep bir tetikliyor. Beni hep bir yanı sanki böyle yüzüme bağırıyor birisi ama onu görmemeye çalışıyor gibi falanım şu an hani. Ve hani ona bakmaya devam edersem hani bu sefer daha çok etkileneceğim hani. O yüzden Twitter'a falan artık girmemeye çalışıyorum çünkü girmesem bile kendisi bana çok güzel bildirimler yolluyor işte hassas içerik diye. Çok değişik şeyler atıyorlar. O yüzden bildirimleri falan da kapatacağım. Çünkü gerçekten e, sürekli buna maruz kalınca insan kafası sürekli orada kalıyor ve bu gerçekten verimimi falan çok etkilemiş benim, onu fark ettim bu hafta. O yüzden çok kötüydü. Ya bu konu hakkında ne denebilir? Ne desem boş gibi hissediyorum. Allah hepsinin belasını versin. Hani başka hiçbir şey demek istemiyorum. Çünkü ne desem bir yerde eksik kalacak. <laughs> Yani bu bir kaza ya da bu bir tek seferlik olan bir şey değil. Bu tamamen büyük bir ihmal yani. Çoğu insanın yaptığı bir ihmal ve aynı zamanda hani sadece bize de bağlı olan bir şey değil. Ne adaletin işlendiği ne de işlerin doğru düzgün yürüdüğü bir ülkede yaşıyoruz ve bunun en büyük sorumlusu da zaten orası. Ülke yani. Problem. Sadece insanlar değil. Kendi vatandaşlarını daha güvende tutamayan devlet yani. Asıl resmi görmek çok zor olmasa gerek bence. Keyifliymiş gibi davranmaya çalışıyorum ama değilim. Gerçekten artık sıkıldım çünkü. Sakin kalmaya çalışıyorum. Çünkü sakin kalmaya çalışmasam sanki böyle gerçekten kriz geçirecekmiş gibi hissediyorum. Yani içimde o kadar kötü. Yani doldum bayağı bu olaylarla beraber.
Yani bir de insanın ne kadar yozlaşmış olduğunu da görünce insan bayağı kötü oluyor. <clears throat> Yani özellikle de Twitter'da filansanız ya da Instagram'da da olabilir. Bu insanları idolize eden insanları ve bunların esprilerini yaparak kendilerini bir bok zanneden, kendilerini çok komikmiş gibi gören insanların da aynı ülkede bulunduğumu ve onların kim olduğunu tam olarak bilemediğim için, çünkü anonimler, belki yanımdaki insan bunu yapıyor, bilemiyorsun yani. Yani gel de kafayı yeme. Kimse kötü doğmuyor. İnsanı o hale getiriyorsa birisi, yetiştirme tarzı ve ailesidir yani. Onun ekstradan da eğer o insanı koruyamıyorsanız, masum insanı koruyamıyorsanız da bunun sorumlusu da devlettir. Bu kadar basit yani. Başka hiçbir şey dememe gerek yok yani bu konu hakkında. Dallanıp budaklandırmaya gerek yok. Resim gayet açık yani. Böyle bir şey yaşanması için gerçekten birinin ölmesine gerek var mıydı? Yoktu. Ama yine ne oldu? Yani umarım bu olay unutulmaz. Gerçekten umarım bu olay unutulmaz. Çünkü gerçekten unutulursa içimizdeki vicdandan şüphe edeceğim. Bu olayın unutulmaması gerekiyor. Her sene, bakın her sene böyle vahşice katledilen kadınların adları duyuluyor. Pınar Gültekin, Emine Bulut, Özge Can Aslan, İkbal Uzuner, Ayşenur Halil, Narin mesela, yani Münevver Karabulut mesela. <laughs> Ve daha bilemediğimiz belki de birçok isim var burada. Belki daha sayamayacağım bir sürü isim var. Ve bunlara göz yumuluyor. Ben, ben artık kendi güvenliğimden de şüphe etmeye başladım zaten. Çünkü ben de bir kadınım. yirmi iki yaşındayım. Ve bu kızlar on dokuz yaşındaydı. on dokuz yaşındaydı ya. Sıradakinin ben olmayacağının garantisi yok. Sıradakinin siz olmayacağının garantisi yok yani. Ben zaten yüksek ihtimalle şu an kapanışı yapıyorum. Daha sonra reste gittiğim kısımları falan çekerim ve orada bitiririm. Kanala hala abone değilseniz, odtü içeriklerimden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sosyal medya adreslerim buralarda duruyor zaten. Böyle. Bu kadar.